Bugün Roblox'un en eski oyunlarından olan Saber Simulator oynuyoruz. Ee, otuz katı gördüm. Hemen geldim. otuz kat X P tarzı bir şey mi varmış? Öyle bir şey varmış. Hızlı hızlı tıklayalım. Mouse değişikliğine gittim. Hemen bir bakalım buradan. on beş istiyor. Hemen al. D N A, D N A. Bugün öğrenci sınıfına geçeriz herhalde. Kaç bir sayfa var? One page. Bunlar da mı bir sayfa? Yani herhalde şimdilik bir sayfa gözüküyor da olabilir. Şimdi burada boss indiriyorlar. Ben şunları toplarsam iyi olabilir. üç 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 satıyoruz artık. Öyle bir durum varmış herhalde. Ee, bir tane de D N A'cığımızı alalım. Brawl Stars'a da güncelleme gelmiş. Brawl Stars'a da geri döneceğiz. Ee, yeni sistemi çok beğendim. Ee, Roblox'tan tekrardan devam edeceğiz. İnşallah telifli bir müzik değildir. Çok telifliymiş gibi geldi çünkü bana da. Bu, bu, bu. Mesela bak bunun üstüne çıkıp buradan buraya. Buradan Allah. Yetişmiyormuş. Şunu indirebiliyor muyum? Ha, iniyor lan şu an. Fight'a bak. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Güzel. Pet Dex mi? What the hell bro. Aldık burayı da. Şöyle oldu buralar. Işın kılıcı yüz doksan diyor bekle. Bir iki kere daha vuralım. yüz doksanlıyı da alalım. Tamam, yüz doksanlıyı da aldık. Bak. Şimdi D N A arttıracağız.
Şöyle otomatik sata tıklayabiliyoruz şuradan. Hiç gitmemize gerek yok. Bak bunları öğreniyoruz yavaş yavaş. Bin yaptık. Artık ışın kılıcına geçeriz. Eee pet nasıl alınıyor? Aa, pet alabiliyorum. Hatta şundan bu mu daha iyi? Ha, bunlar plaj topu. Bunlar bilmiyorum. <laughs> Ya en kötüsünden verdi. Ben de anladım onu da. Golden Dog. O Golden geldi bir de. Wow. İyi, güzel. Yaz bölgesi. Hemen girelim. Şu oyunda bir Türkçe'ye alırsak. Sohbet diliymiş bu. Deneyim dilini Türkçe'ye alırsak. Deneyim dilini İngilizce yapmama rağmen şu an hala Türkçe gözüküyor. E, burada da dükkan var tabii ki, etkinlik yükseltmeleri vesaire vesaire. İnsanlar burada A F K takılıyor. Şöyle köpekler de bulabilirsiniz burada. Ülkesi olmayan, namusu şerefi olmayan çok insan var. <coughs> D N A'lara bakarsak sınıf çok hızlı atlayacağız gibime geldi benim. Bu jump alma falan ne işe yarıyor onlara bakacağım. Boss hit özelliği varmış burada. <coughs> Ne oluyor oğlum? Touch şeyi. Aura, pet aura. Gereksiz. Bu boss hits diyor sadece skill'lerde ama. Sattım. Evet, iki üç katı gelmeye başladı. Petlerin etkileri var tabii ki. Ben full saber'larımdan ilerliyorum. Fark etmişsinizdir zaten onu. kırk iki kırk iki vuruyorum şu anda. iki bin altı yüz gibi bir şeye gelelim. Baksana abi elemanlardaki petlere. Ama dilenmeyeceğim. Dilenmek bize yakışmaz. Şu an elli sekiz elli sekiz vuruyorum. Çok hızlı da fulleniyor şey. Bakalım ya, iyi gidiyoruz şu an. Öyle bir fiyatlara da bakalım.
Tamam, şöyle daha iyi bence oyunun sesi. Bir öncekine nazaran daha iyi. Onu da aldık. Şunu da alayım. Şunu da alayım. beş K yapayım. Zaten hızlı hızlı kasıyoruz. Ben de şöyle boss'a yardım edeyim. Burası da safe zone biliyorsunuz. Paza-, parası önemli değil şu an benim için de. Yani ben bir bir vurmam kötü. Tamam ya, bu kadar şey aldığımı düşünsenize. Çok eski bir oyundur kendisi. Ee, çoğu insanın da bilmeyeceği bir oyundur Saber Simulator. Hala aktif olarak şey yapılması da çok güzel, benim şey yaptı. Şurada bir portalcığımızı gördüm. Oraya doğru gidelim. Plasma Realm'a gidiyormuş. Plasma Realm neresiyse artık. Ve geldik. Bunlar kim abi? Hacı abi. Plasma Trainer. Ha, ilerleyeyim. Plasma level beş yüz elli olanlar var. Benim otuz artı istiyor. Ben nasıl level kasıyorum? Neyse. Boş verdim. Boş ver Louis Gucci Prada. altı yüz altmış altı. Babalar. Babayak. Hadi bir sigara daha. Açalım. Dog geldi. Golden'ı varken open again. Noob geldi. Open again diyemiyoruz. Dın dın dın. Dın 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 dın. Saber'lar çok önemli bana göre. Ben o yüzden Saber'dan devam. Oy. Turtle çıktı, bitti iş. Gene dog çıkması beni benden alıyor. Ekstra jump'ı falan nereden alıyoruz acaba? Şunu aldıktan sonra bir yüksek ihtimalle kaydı kapatırım.
Tamam, bir tane aldım, on bin oldu. yirmi bin alacağım işte. Tabi boss, boss'u da kestik bu arada. Kendim yapmış gibi söylemem de sizin. Kedi çıktı. Open again. üç tane daha açacağım ve farklıya geçeceğiz. Aa, bunny çıktı, güzel. Son kez openladım. Pig çıktı. B. Shark. Gene shark çıktı. Done dediğimizde de stat değil, clan değil, trade değil, pet text değil. Ha, pets. Equip best dedim. Tabii ki de golden en iyileri. Sell dediğimde feci bir para geldi. Çünkü dört çarpana ulaştık. Ee, o zaman Saber. Bir tane daha Saber. Şu an çok güçlüyüm. Onu ben de fark ediyorum. Bu şekilde tıkır tıkır işliyoruz yani. yetmiş beş K mı istiyor? Tamam. Bunu fullerim ben birazdan. Çok ses çıkıyor biliyorum. Bakayım bir kayda. on bir dakika olmuş. on bir dakikada da çok hızlıyız ha. elli K'da satacağım ya. Ah, elli K. iki yüz K para geldi zaten. D N A'lar burada. Saber'dan da bunu aldığımızda ikinci sayfaya geçiyor artık. Tamam, daha hızlı kasacağız işte ya. Üf.
yüz elli K'yı rahat yaparım. yüz elli K'da milyonu görür müyüz? Görürüz. Murder Mystery gelir akşam. Ya çekeriz biz de. Murder Mystery oynuyoruz bu aralar da. Onu da seri olarak yapmayı düşünüyorum. Pets Go geri gelmez. Sarmıyor eskisi gibi. Yeni iki üç aldım o kadar. altı yüz K falan gelecek bu arada buradan. Hatta yedi yüz. Tamam, böyle böyle yapacağız işte. Tık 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 tık. iki üç kere maxladık mı altı yüz aldı. Üçüncü ya da dördüncü de bitecek. Zaten çok hızlı kasıyoruz. Rebirth'ümüzü de atacağız. Şöyle bir milyonları görelim de öyle. Benim hızlı bitirmem lazım. Bir dakikaya çıkmam gerekiyor aslında ama. Yarıda da bırakmak istemiyorum. O yüzden hızlı hızlı bitersen çok iyi olur mesela şu anda. Tamam, şöyle şöyle. Ve bitti. Sınıfımızı da değiştirdiğimize göre Saber'ımız sıfırlandı. Burada da video bitiyor. Daha fazla Saber Simulator istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.